Herkese yepyeni bir günden merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok şükür ben de iyiyim. E, açılışı ablamın evinden yapıyorum. Bugün sabahtan beri evleri çok e, derinden temizledim. Kendi evim bayağı bir tozlanmıştı, etmişti.
Sen kaç?
Saat şu an e, bir dakika e, beş buçuk. Ablama şimdi
Ben şunun altını şey yapıyorum.
Hı. Ablamın arkadaşları gelecek bugün. Çok sıcak o. Arkadaşları gelecek. Ben de evleri temizledikten sonra geldim buraya. Şöyle size yapmış olduğu yemekleri göstereyim. Böyle kremalı bir mantar e, sotesi yapmış. Daha sonra taze fasulye yapmış. Şöyle minik minik poğaçalar yapmış. Bir tanesi Käsebrötchen sade. Bunun içi peynirli. Hemen şöyle dur sıcağı şey olsun. Şöyle lazanya attı fırına. Geri kalan masayı da göstereyim sizlere. Masasını da hazırlamış. Çok güzel olmuş her şey. Şöyle burada biber, patlıcan e, kızartması yapmış. Burada böyle çok güzel e, Krautsalat'tan işte havuç, e, beyaz lahana, şehriye de mi var? Şehriyeli böyle güzel bir salatası var. Ortaya yine şöyle karışık yeşil salata da yapmış. Burada yoğurdu da var. Bu salata için mi yoğurt abla? Salata için, doğru bilmişim. Masamı, masayı da böyle hazırlamış. Şuna bakın, bahçesi çok hoşuma gitti. Bu masa örtüsü çok yakışmış abla. Normalde bu böyle masa örtüleri takmaz, kullanmaz. <laughs> Ama aşırı güzel olmuş. Çok beğendim. Şöyle ışıklandırmalar almış. E, minik minik. Çok güzel, rengarenk. Gerçekten çok beğendim. Bu yeşil buraya şahane yakışmış. Böyle bakalım, masası hazır. Fırındaki de pişiyor. Şu an biz başka bir şey yapmayacağız. Şöyle çerezlerini de göstereyim bakın. Çerezlerini de buraya böyle hazırladı. Bir tek çekirdek ve cipsleri koyacağız. Her şey hazır. Artık masada bütün yemekleri koyduktan sonra tekrar sizlere çekim yaparız. Herkese ikinci günden tekrar merhabalar. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Geçen ablamlarda sizlere birazcık çekim yapmıştım. Hatta orada açılış yapmıştım. Ama baktım ki az önce edit yaparken video çok kısaydı. Fazla bir şey çekmemişim. Onun için e, ikinci bir vlogdan tekrar devam edeyim dedim. Bakın size evin e, son halini göstermemiştim. Masayı geçenlerde işte ablama gittiğim gün evde derin bir temizlik yapmıştım.
Ve masayı bu şekilde çevirdim ve şu an bu şekil benim daha çok hoşuma gitti. En azından sandalyeleri hemen çıkarıp şey yapabiliyorum. Gene hemen iki sandalye daha var. Bu iki sandalye mutfakta. Şimdi göreceksiniz. Bir tanesinde hep zaten camın kenarında oturuyorum. Bir tanesi de buzdolabının kenarında. Ee, hani gelenler genelde orada oturuyor. Şöyle göstereyim. Bir tanesi burada, bir tanesi de şurada, ben oturuyorum direkt. Şimdi ne yapıyorum? Saat şu an bir. Kahvaltı hiç canım istemiyor. Şu birkaç gündür hiç kahvaltı yapasım gelmiyor gerçekten. Sadece kendime bir kahve yaptım az önce. Kahvemi içtim. Şimdi böyle patates e, soydum. Haşlamak istiyorum. E, patates salatası yapasım var. Az sonra ablam gelecek bana e, dereotlu poğaça çekmiş canı. E, sen çok güzel yapıyorsun Özge. Sana geleyim de az sonra yapalım mı dedi. Ben de olur gel zaten evdeyim dedim. Aslında bugün planımız başka bir şeydi. Başka bir yere gidecektik. Ama son anda bir işi çıktığı için e, erteledik. Her neyse bakalım dereotlu peynirli poğaça yapacağım inşallah. Onların tariflerini de sizlere çekeceğim. Bu şekilde sizlere de böyle göstereyim dedim. <laughs> Şurada şimdi yastığım var. Televizyondan açtım Netflix'ten herhangi bir dizi. Bir dizi izleyeyim dedim. Uzun zamandır televizyon izlemiyorum. Bu arada şöyle sizlere de bir açıklama getireyim. İlk ve son kez açıklama yapacağım. Ee, çoğu kişi hala, yani büyük bir ihtimalle aynı kişi her defasında soruyor. Kim bilmiyorum. Ama Özgeciğim sen niye çalışmıyorsun? Neden işe gitmiyorsun? Neden bütün gün evdesin? Ee, bu tarz yorumlara artık dediğim gibi son kez cevap veriyorum. Arkadaşlar evet şu an çalışmıyorum çünkü e, biliyorsunuz ki benim e, boşanma davam vardı ve bunların bitmesini istediğim için e, ondan sonra işe başlamayı düşünüyordum. Ve çok şükür her şey bitti. Her şey artık yoluna girdi ve on birinci ayda artık işe başlayacağım. E, lütfen artık bu soruyu sormazsanız çok sevinirim. Çünkü artık çok rahatsız edici oluyor. E, ben şu an kibar versiyonunu söyledim ve bunun daha ağırını da yazanlar oluyor. Ve bu beni gerçekten canımı sıkıyor artık her defasında aynı şeyi görmekten, görmekten. on birinci ayda işe başlayacağım. Rahatlayın artık <laughs> arkadaşlar gerçekten. Her neyse bunları da e, sizlere söylemek istedim. İşe başladığım zaman zaten ne işinde çalışacağımı da sizlere inşallah söylerim. E, çok şaşıracaklarınız da olur büyük bir ihtimalle ama deneyip göreceğiz bakalım. Her neyse ben yine lafı çok uzattım. E, patateslerim bir haşlansın, ablam da gelsin. E, Dereotlu poğaça yaparken sizlere tekrar çekim yapacağım inşallah.
Ondan sonra ben başlayacağım.
Tamam. Evet, biz şimdi arkadaşa geldik arkadaşlar. Aslında ablam bana gelecekti biliyorsunuz ki. Planda değişiklik yaptık. Şimdi dereotlu poğaçayı yapmaya başlıyorum.
Anlık plan değiştirmeyi severim.
Evet, aynen. Anlık hemen değiştirdik. Neyse, patatesleri falan ben doğradım ettim. Her bütün malzemesini koydum tapıra. Şimdi buraya getirdik. Dereotları böyle yıkadım. Ee, doğradım minik minik. Şuraya şey yaparız. Şuraya şimdi gel bakalım abla. Kameramanım ablam. Ee, malzemelerini söyleyeyim. Bir çay bardağı yumur, e, yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, üç, e, iki buçuk üç su bardağı un.
Yoğurt.
Daha sonra bir adet yumurta, çay bardağı mıydı bilmiyorum, bakmam gerekiyor. Ee, kabartma tozu galiba çay bardağı, evet.
Çay bardağı kızım, ne su bardağı? Küçük porsiyonlara.
Dereotu ve beyaz peynir ilave edeceğim. Bu şekilde şimdi bunları hepsini güzelce, evet.
Acayip hızlı hızlı yaptım ha.
Şöyle salataları, salatayı demiştim size doğradım. Kırmızı lahana vardı evde. Aslında guakayı doğradığımda kornişon turşu olduğu aklıma gelmedi. Onu da doğradım artık, yani şey yaptım. Bir de beyaz soğan attık.
Patates.
Kuru soğan attık içine. Şimdi e, hazır salata soslarından koyduk, tozundan. Nar ekşisi, limon, birazcık sıvı yağ koyacağız.
Sıvı yağ. Tuz koyma sakın. Tuz koyma.
Tuz koymuyoruz çünkü şey tuzlu.
Ha ha, sıvı yağ ekleyeceğiz sadece.
Aynen böyle bakın. Birazcık pul biber de ekleyelim.
Tamam.
Güzel olur. Salatamız da bu şekilde. Şöyle çerezlerimizi de hazırlamış ama onları az sonra çekeriz. Poğaçalarımızı koyduk fırına.
Gülşen bardağımı nereye götürdün ya?
Çayımız da demleniyor. Bu şekilde bakalım. Bakın fırından çıkarttım şimdi dereotlu poğaçamızı. Çok güzel kıyır kıyır olmuş. Şöyle hemen servis tabağımıza koyuyoruz. Masamızı da hazırladık. Yani arkadaş hazırladı daha doğrusu. Evet, bunları dediğim gibi şöyle şimdi güzelce tabağımıza koyuyoruz ve masamızdan da sizlere çekim yapacağım şimdi hemen. Evet arkadaşlar, biz eve geldik arkadaşımızdan sonra. E, eve geldim, bir yarım saat durup Nünülere gittim. E, Nünü çağırdı beni, Özge hadi gel bize, biz de otururuz kahve falan içeriz diye. Oraya gittim ve şu an saat çok geç oldu, yani on iki buçuğu geçti. Eve geldim ee, ve sizlere de kapanış yapayım dedim. Umarım bu iki günlük vlogumu beğenmişsinizdir. Karışık bir vlog oldu ama yine de çekebildiğim kadar sizlere çekmeye çalıştım. Umarım dediğim gibi video hoşunuza gitmiştir. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın. Yeni bir vlogda görüşmek üzere.